Tarikatlarla ilgili zaten bir video yayınladım ve diğeri de yolda. Ama hemen şu an bir tane daha yapma gereği hasıl oldu. 140 journos çok takip ettiğim bir kanal değil. Çoğunlukla yaptıkları işlerde iki tane düzgün adam konuşturuyorlarsa iki tane de dandik, kalitesiz adam koyuyorlar. Çok CNN veya Habertürk tartışma programı kafası yani. Son yaptıkları Adnan Oktar tarikatını anlatan Kedicik belgeselini izledim ve gerçekten bir kez daha gördüm ki uğruna üzülebilecek bir mağdur neredeyse yok. Daha önce kadına şiddet ve barzo erkekler videosunda da anlatmıştım. Suçlular hep var olacak. Dünyanın en gelişmiş ülkelerinde bile hırsızından dikizcisine kadar bin türlü adam çıkıyor. Ve daha önce de dediğim gibi suçla mücadelenin en önemli kollarından biri suçluyu yakalamaksa diğeri ve daha önemlisi de mağdurların önüne geçmek. Ve bence bunun yollarından biri de mağdurlar üzerinden yapacağımız eleştiriler. Genelde şu an bir furya var. Böyle adı konmamış bir olaya isim veriyorsun ve sonra da bu yanlış diyorsun. Mesela kerizin biri gitti parasını 78 bininci Ponzi çarkına yatırdı ve tokatlandı. Sen de bununla dalga geçtin. Artık buna victim blaming yani mağdur suçlama deniyor. Ne yazık ki bu davranış çok sert eleştirilse de bence birçok toplumun ihtiyacı olan tam olarak bu. Yani bazı insanlar o kadar düşünme yetisinden yoksun ki artık mağdur olmasına üzülemiyorsun. Hani hackerların internet yoluyla yaşlı başlı insanları dolandırması dışında böyle üzülebildiğim bir şey göremiyorum artık. Belgesele dönecek olursak bir tane hanımefendimiz diyor ki 15 yaşındaydım ve kandırıldım. Süreci anlatırken de her cümleye düşünsenize diyerek başlıyor. Keşke o fiili biraz sen yapsaydın da mağdur olmasaydın be ablam. Hani kendisine ilk olarak model misin, gel çekim yapalım falan diye gelmişler. Dakika bir gol bir. Hanımefendimiz de anladığım kadarıyla hiç ailesine söylememiş ya böyle böyle bir şey oldu diye. Çünkü aşırı berbat ve ilgisiz bir aile değilse mutlaka neymiş bakalım bu diye bir peşinden giderlerdi, bir sorgularlardı. Bu da zaten ikinci sorunumuz. Sonra çekim yapılmış sanıyorum ve ilk günden 3000 TL vermişler kendisine. Ve 15 yaşındaki ablamız hala şüphelenmemiş. İş bulmanın bu kadar zor olduğu dönemde ki geçmişte de bu böyleydi. Bu ablamız da hani bugünün mağduru değil sonuçta, birkaç sene öncesinden bahsediyoruz. Sonuçta o zaman da zordu iş bulmak ve 3000 TL sanıyorum o dönem çok daha iyi bir paraydı. Hatta sanıyorum değil, kesinlikle öyleydi. İlk günden 3000 TL veriliyor kendisine ve sıfır şüphe. Bu da ediyor 3. hata. Sonra eve döneceği zaman şirketin patronu kızı evine bırakıyor. Dördüncü hata ve hala şüphe yok. Arabada böyle sürekli utangaç tavırlar. Efendim ailesi aramış da ne zaman evleniyorsun demiş de bizim 50 yaşındaki iş adamımız da nereden bulacağım ki öyle düzgün kızı falan demiş. Yani 50 yaşında başarılı iş adamı hem de utangaç. Bakın olayı anlamanız için tekrarlayacağım.
Utangaç ve başarılı iş adamı. Artık bu noktada 5. hatayı yapmış bulunuyoruz ve 1. çinko tamamlanmış oluyor. Ve bu noktaya kadar kızımız bir an olsun ulan bu çok dandik bir Wattpad hikayesine benziyor demiyor. Fox TV'de her sene bir tane böyle dizi yapıyorlar demiyor. Çünkü tüm bu olanlarla Fox TV dizisi arasındaki tek fark arkada Aydilge çalmaması. Hani bir de naraniri naranananana diye şarkı çalsa tam olacak. Bu kadar mükemmel bir adam 50 yaşına kadar nasıl birini bulamamış demiyor. Dünyada tek güzel kız benim, tek huyu güzel kız benim. Herhalde diğer 40 milyon kadının hepsi şirret ve çok çirkin olduğu için adam kimseyi bulamamış diye düşünüyor sanırım. Aile lafı hiç geçmediği için söylüyorum. Bu noktada anladığım kadarıyla hanım kızımız ailesine hiç haber vermiyor. Yani demiyor ki ben böyle biriyle tanıştım, 3000 lira verdi, evime bıraktı. Şimdi de beni yalısına davet ediyor falan. Sonrasında da tabii adamın yalısına gidiyor ve işte o da 6. ve son hata. Bu noktada şunu anladım ki bizim gerçekten bazı dersleri bırakıp yerlerine yenilerini koymamız lazım. Mesela trafik dersi, güzel yazma gibi dersler vardı eskiden. Hadi güzel yazma neyse de trafik dersinde bir şey öğrendiğimizi hiç hatırlamam. Zaten ortaokulda başlıyordu. O zamana kadar da karşıdan karşıya nasıl geçmen gerektiğini öğreniyordun. Bundan başka da bir şey öğretmiyorlardı zaten. Bizim daha önemli şeyler öğretmemiz lazım. Mesela bir tanesi şu. 18 yaşına kadar toplumun sizden ders çalışmanız dışında bir beklentisi yok. Hele hele 15 yaşındayken 50 yaşındaki adamlarla flört etmeniz kesinlikle çok risklidir. Hele hele ailenizin haberi yokken veya çevrenizde güvendiğiniz bir başka büyüğünüzün haberi yokken, hadi ailenizde sorunlar var diyelim, bu sevdiğiniz bir öğretmeniniz olur veya teyze gibi, dayı gibi bir başka aile büyüğünüz olur. Çevrenizde böyle güvendiğiniz biri yokken bunu yapmanız kesinlikle başınıza bela açar. Lütfen daha bu yaşlarda ders dışında bir şeyle ilgilenmeyin. Ailenizin görevi size bakmak, sizin göreviniz ise öğrenmek. İkinci çok önemli konu ise bir teklif gerçek olamayacak kadar iyi ise gerçek değildir. Bu kadar basit. Allah'ın 50 yaşındaki zengin iş adamının size harika davrandığı halde bir türlü evlenecek kimseyi bulamaması gibi bir ihtimal olamaz. Yanlış hatırlamıyorsam Sun Tzu'nun 36 Savaş Taktiği kitabında yazıyordu. Çok güzel bir laf bence. Düşman toprağında çok hızlı mesafe kat ediyorsanız pusuya düşeceksinizdir. Yani işler aşırı yolunda gidiyorsa bir hayalin içinde gibi, sanki ayaklarınız yerden kesilmiş gibi hissediyorsanız çok pis mağdur edileceksinizdir. Çünkü meşhur sözde bile denir ki Allah yürü ya kulum dedi. Yani uç ya kulum değil. Kimsenin hayatı o kadar genç yaşta birden bu kadar mükemmelleşmez. Ne yazık ki gençlere filmlerin ve dizilerin gerçek olmadığını, kurgu olduğunu iyi anlatamadığımızdan olsa gerek, hayal gibi bir ortama girdiklerinde sadece ona inanmak istiyorlar. O kız da büyük ihtimal gerçekten hayatının o kadar güzel olacağına inanmak istedi. Asla mantıklı düşünüp sorgulamadı. Sadece istedi, o kadar. Buna benzer sorunları meşhur Jeffrey Epstein hikayesinde de görmüştüm. Mesela bir tane kadın işte garsonluk yapacağımı söyleyip kandırdılar diyordu. Yahu milyonluk iş adamı garsonluk gibi bir iş için niye 16 yaşındaki bir kızı tercih etsin?
Memlekette hiç başka insan mı kalmadı? Hadi Avrupa ülkelerinde, Amerika'da falan garsonluk bir kariyer değil. Herkes kısa süreliğine ve gençken yapıyor bunu falan filan. Ama yine de tutup da özel jeti olan adam genç bir kızın yardımına ihtiyaç duymaz. Anında Fransız şefler, ne bileyim İtalyan komiler falan dünyanın en iyilerini bir parmak şıklatmasıyla ayağına getirir zaten. Sonunda da özel jete bindiriyorlar mesela kızları ve kızlar demiyor ki yahu yaptığım işte bu kadar da iyi olamam herhalde. Daha dün garson diye başladım, sırf çalışayım diye beni adaya kadar getiriyorlar özel jetle falan filan. Bundan sonra böyle çiftlik bank gibi mağdurlara falan hiç girmiyorum. Çünkü Bağdacı Şeyh videomda biraz girdim. Gerçekten bu tarz olaylarda mağdurları anlamak için kendimi çok zorluyorum ama çok nadir gerçekleşiyor bu. Mesela sadece çok kötü ailelerde yaşayanları anlayabiliyorum ki onlar da zaten paranın veya rüya gibi bir hayatın peşinde olmuyorlar. Sadece insan gibi yaşamanın peşinde koşarken mağdur oluyorlar, hepsi bu. O yüzden onlarda eleştirilecek bir nokta göremiyorum. Atıyorum ailesinde şiddet görmüş, hatta başkalarına kendi ailesi tarafından pazarlanmış kadınlar var. Şimdi bu kadınların bir erkeğe aşık olup sonrasında mağdur olması eleştirilecek bir durum değil. Kadın bir çıkış olarak görmüş olabilir. Herkes beni örselerken, döverken o iyi davrandı demiş olabilir. Ancak sıradan, ortalama bir ailede doğup büyüyüp bu kadar basit tuzakların içine düşülmesi çok garip geliyor. Hani gerçekten sırça bir köşkte yaşarsın. Black Mirror'ın Crocodile bölümündeki gibi ailen seni her türlü hatadan, her türlü yanlıştan korumuştur ve sen neyin yanlış olduğunu çözemez hale gelmişsindir. Yine anlarım. Ama o kadar zengin ve varlıklı bir ailede büyüyünce de spor araba ya da işte torpido gözündeki balya balya dolarlar senin yine ilgini çekmez. Bu kadar alarm veren insanlar ve tezgahlar tarafından tuzağa düşürülen insanları anlamayı gerçekten çok istiyorum ama anlayamıyorum. Çözüm olarak da kendilerini ve ailelerini çok ciddi sorgulardan geçirmek lazım. Çocuklarını nasıl yetiştirdiklerini öğrenmemiz lazım ki diğer aileler bu hatayı yapmasın. Bu hikayede de kız bütün bu süreci ailesiyle neden paylaşmadı bir türlü anlamıyoruz. Hata kızın kendisindeyse zaten diyecek bir şey yok. Her türlü eleştiri serbest olmalı ama ailesi yüzündense yine aslında diyecek bir şey yok. Böyle aileden böyle bir birey çıkar zaten. Ben bu kadar saf olmak için çok büyük emek gerektiğine inanıyorum. Çünkü çocukluktan beri her ailenin söylediği bir laf vardır. Yabancı biri şeker vermek isterse alma diye. Ancak nedense birçok insan bu nasihati çok birebir algılıyor ve biraz büyüyünce unutuyor. Olay sadece şeker değil tabii ki. Kimse tanımadığı insana reddedemeyeceği bir kıyak yapmaz. O yüzden çok iyi teklifle gelen birinden uzak dur. Tabii ki çocuklara böyle derin anlamlı olan şeyleri anlatamayız. Şeker falan diyerek dümdüz olmak lazım ama bari ergenliğe geçince de artık bazıları bunu akıl etsin. Kimse kimsenin hayatını durduk yere Alice Harikalar Diyarı'na çevirmez sevgili gençler. Genelde mağduru suçlama konusunda da yapılan en büyük eleştiri hırsızın hiç mi günahı yok? Yani mağduru eleştirdiğin kadar suçluyu eleştirmiyorsun oluyor. Ne yazık ki bu da çok ergence bir yorum. Çünkü suçlular hep olacak. Sürekli çevrenizde bu tarz harici bedbahtlarınız Suçluyu bu kadar eleştirmiyorsun demekle bunların hepsi dış mihrakların oyunu demek neredeyse aynı şey. Nasıl ki devletler düzeyinde herkes birbirinin altına uyuyorsa, hükümetin de buna karşı önlem alması gerekiyorsa, bireysel düzeyde de olay böyle. Biz iyiyiz ama dış ülkeler oyun oynuyor demekle ya ben aslında çok olgun, çok akıllıyım ama beni tufaya getirdiler, kandırıldım demek aslında aynı şey. Suçlular hep olacak ve onları eleştirerek düzeltemeyiz. Ama mağdurları eleştirerek biraz olsun bazı insanları akıllandırmak mümkün. Birçok insan her ne kadar ya 15 yaşında olur o kadar dese de, ah ah vah vah dese de bu aslında empati kurmak anlamına gelmiyor. Sadece olayın üstünü kapatmış oluyorsunuz. Gerçekten bu sorunu düzeltmek için üstüne gitmek lazım. Ve üstüne gittiğimizde ya çocuklarda böyle bir sorun olduğunu gözlemleyip onu çözeceğiz ya da yetiştirilme tarzında olduğunu ve aslında ebeveynlerin çok büyük suçlarının olduğunu, çok büyük hataların olduğunu görüp onları düzelteceğiz. Dolayısıyla ya 15 yaşında garibim ne yapsın demek sadece işi normalleştirmek anlamına geliyor. Empati kurmak veya anlayış göstermek anlamına değil.